Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşi Marifetlerim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çok güzel tığ oyası modelimiz var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelimiz iğne oyasından alıntı. Alt tarafını, alt zeminini farklı geçtim. Üst tarafını da iğne oyasından alıntı olarak sizler için yaptım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Severek yaparsınız. Hem modelimiz kolay, bir o kadar da şık. Evet, modelimi göstereceğim. Ben bir tanesini yapmıştım. Bir tanesini de hep birlikte yapalım. Arkadaşlar hatırlatmam var. Ufak bir hatırlatma yaptıktan sonra da sizlere modelimi göstereceğim ve hemen birlikte yapımına geçeceğiz. Bildiğiniz gibi videolarımız alt kenarında abone yazısı var. Basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Evet, ben hemen modelimi göstereyim. Bugünkü modelimiz böyle arkadaşlar. Çok hoş, çok şık tığ oyası modelimiz. Şöyle alt tarafını zeminini farklı geçtim ve üst tarafında iğne oyasından alıntı. İstediğiniz renklerde, istediğiniz aralıklarla, istediğiniz renk yazmalarınızı yapabilirsiniz. Evet, biz hemen şöyle arasına bakalım kaç tane çimen geçtim. Hemen yapımına geçeceğiz. Şöyle iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çimen yaptım arasına. Dediğim gibi arkadaşlar, siz istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Evet. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Tığıma ipimi aldım arkadaşlar. Hemen yanındaki tığ içine girip iki aldım, iki aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Tekrardan tığıma ipimi aldım. bir, iki tane tığ batı atlayıp üçüncü tığ batının içine girdim. Şöyle iki aldım, iki aldım. Bir tane trabzan yaptım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım. iki tane trabzan. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. Şöyle iki aldım, iki aldım. üç tane trabzan yaptım. Bir tane tığ batının içine tekrardan tığıma ipimi aldım. Hemen yanındaki tığ batıya geçtim. Şöyle iki aldım, iki aldım. Tekrardan aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım. beş tane trabzan yaptım buraya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çektim. Çevirelim. Hemen trabzanların tepesine, kenarına ve tepesine girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım, çevirelim. Şurada bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Zincirlerin içine giriyorum. Yaprak yapacağız. Bir, iki defa da çıktım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Zincir içine girdim. Biraz ipimi uzattım. iki aldım, iki aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. Şöyle iki aldım, iki aldım. Her defasında ipimi az az uzatarak yaprağımız güzel çıksın diye şöyle iki defa doladım. Dördüncüde tekrardan iki aldım, iki aldım, iki aldım, üç defa çıktım.
Beşinci de iki defa tekrardan doladım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım ve iki aldım. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir çektim. Aşağıya tekrardan zincirin içine girip kapattım yaprağımız. Şuraya bir ve iki tane de sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığıma bir, iki defa ipimi doladım. Tekrardan zincirlerin içine giriyorum. iki aldım, iki aldım ve iki aldım. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Tekrardan şöyle şu araya giriyorum. Tepesine sabitledim. Oraya bir tane yuva yaptık. Şu tekrardan bir, iki, üç, dört. İpimin katını tekrardan aldım. bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir. Tekrardan aşağıya girip kapattım. Tekrardan girdim. Bir tane sık iğnesi ve iki tane de sık iğnesi yaptım. Bir tane zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. İkinci yaprağımızı da yapalım. Şöyle iki aldım, iki aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Girdim. iki aldım, iki aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere iki aldım, iki aldım. Dördüncüde iki defa doladım. iki aldım, iki aldım ve iki aldım. Beşinci de iki defa doladım. Tekrardan aynı yere girdim. Şöyle iki aldım. iki aldım ve iki aldım tekrardan. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz tane zincir aşağıya aynı yere girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi yapalım aynı yere. Şöyle hemen göstereyim yaprağımız. Modelimizin alt zemini. Şuraya hemen çimenleri de göstereceğim. Buradan tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir. iki tane tabatı bırakıp üçüncü tabatıya geçeceğim. Tığıma ipimi aldım ve üçüncü tabatın içine girdim. Tekrardan iki aldım, iki aldım. Tığıma ipimi aldım, yandaki tabatıya. Tekrardan iki aldım, iki aldım. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tepesine. Tekrardan tığıma ipimi aldım, yandaki tabatıya. iki aldım, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tepesine. Çimenlerimiz. Tekrardan tığıma ipimi aldım, yandaki tabatıya iki aldım, iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve tepesine.
Çimenlerimiz de böyle devam ediyor arkadaşlar. Sonra da üst tarafına geçeceğiz. Tekrardan beş tane zincir. Dediğim gibi aralığını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben dokuz tane yapmıştım. Evet. Hemen yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da üst tarafına geçebilirsiniz. Biz de hemen üst tarafına geçelim. Tığıma ipimi sabitledim. Şöyle hemen modelimi aldım. Şuraya sap yapmıştık ortasına. Bir de tepesinde yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. Ve oraya ipimi sabitleyeceğim. Girip ve ipimi oraya sabitledim. Şu fazlalık ipimizi de alalım. Şurada zincir çekelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane zincir çektim. Tekrardan yuvanın içine girip kapattım. Bir tane ilmek yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tekrardan ikinci ilmeğimiz. İşlem aynı. İşlemimiz aynı arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tekrardan girip kapattım. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. Tekrardan aynı yere girip kapattım. Ben dört tane ilmek yaptıktan sonra bir tane de sık iğnesi yapacağım arkadaşlar. Bir tane de sık iğnesi yaptık. Bu bir tane yaprağımızın ilmekleri. Tekrardan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Aynı yere giriyorum. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı. İkinci ilmeğimiz. İşlem aynı. Tekrardan üçüncü ilmeğimiz.
dört, on beş, on altı ve dördüncü ilmeğimiz. Tekrardan bakalım. Evet, dört tane ilmek yaptıktan sonra tekrardan ben şuraya bir tane sık iğnesi yapacağım. Bir tane de sık iğnesi yaptım. Evet. beş, on altı girip kapattım. Tekrardan evet. Tam tekrar çıktı arkadaşlar. Şuraya açayım tekrardan, ben başlayayım şuraya kadar. Tekrardan şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı aynı yere girip kapattım. Bakalım, evet. Daha var. İşlem aynı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Zincirler aynıdır arkadaşlar bazen. Bir arkadaşımız demiş hızlı hızlı sayıyorsunuz. Bellidir. Bir de söylüyorum sayısını. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Son zincirimiz, son ilmeğimiz. Her yaprak için dört tane dört tane ilmek yaptık zincirlerden. Evet, şimdi ipimizi burada kıralım. İpimizi kırdık. Hemen üst tarafına da geçeceğiz. Modelimiz çok hoş. Şöyle hemen ilmeklerimizi düzelttik. İpimizi alalım. Mor ipimizi şöyle etrafında geçeceğiz. Etrafı da çok kolay. Tığımıza şöyle ipimizi sabitledik. Tığımıza ipimizi sabitleyelim. Modelimi tekrardan aldım. Şöyle görünüyordur arkadaşlar. Tığımla girdim. Şu kenarına ipimi sabitleyeceğim. Evet. İpimi girip sabitledim oraya. Şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir çektim. Şu fazlalık ipi alalım.
yedi tane zincir çektikten sonra ilk ilmeğimi alıyorum. Alıp kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İkinci ilmeğimi alıyorum ve kapattım. bir, iki, üç tane, dört tane zincir, üçüncüyü alıp kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört tane zincir, dördüncüyü de alıp ve kapattım. Evet. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir arasına bir tane sık iğnesi yapmıştık arkadaşlar. Şu araya girip ipimi oraya sabitleyeceğim. Zincirimizi oraya sabitleyelim. Evet. İlk yaprağımız tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. İlk ilmeğimi aldım. iki, üç, dört. İkinci ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört. Üçüncü ilmeğimi aldım. Şöyle. Üçüncü ilmeğimi de aldım. Tekrardan bir, iki, üç tane zincir. Dördüncü ilmeğimi aldım. Şuradan tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir tekrardan şöyle arasına. Bir tane sık iğnesi yapmıştım oraya. Girip kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Tekrardan ilk ilmeğimi aldım, kapattım. bir, iki, üç tane zincir. İkinci ilmeğimi alıp kapattım. İşlemimiz aynı. bir, iki, üç tane zincir. Üçüncü ilmeğimi alıp kapattım. bir, iki, üç tane zincir tekrardan dördüncü de alıp kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir. Tekrardan yuvanın içine girip kenarına sabitledim ve bir tane de zincir çektim. İpimizi burada kıralım. İpimi kırdım burada.
Evet. Modelimiz şöyle düzeltmeye. Evet arkadaşlar, düzelttim. Dediğim gibi düzeltmeye bile gerek yoktu. Çok güzel oldu. Ütülenince de kalıp gibi duracaktır eminim. Bugünkü modelimiz böyleydi inşallah. Sevdiğiniz beğenerek yaparsınız. Hemen şöyle bırakayım modelimi. Çok hoş, hem kolay hem de hoş tığ oyası modelimiz arkadaşlar. İğne oyasından alıntı dediğim gibi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.